Burada hepimiz günlük olaylarla ilgili zaman zaman kaygılanabiliriz, endişelenebiliriz, kendimizi huzursuz hissedebiliriz. Ama yaygın anksiyete bozukluğunda bu kaygının, endişenin miktarı normalden biraz daha fazladır. Ve bu endişe günlük hayatını da kişinin artık etkilemeye başlamıştır. Kişi gün içinde odaklanmakta zorlanabilir, günlük işlerini yerine getirmekte zorlanabilir, çocuklarla ilgilenmekte zorlanabilir. Tabii bunun yanı sıra bir takım bedensel şikayetler de tabloya eşlik edebilir. Mesela yaygın kas ağrıları, konsantrasyon güçlüğü, sinirlilik, gerginlik, kişiler arası ilişkilerde duyarlılık, yani daha hassas olma, alınganlık, öte yandan uyku kalitesinde bozulma. Tüm bunlar yaygın anksiyete bozukluğunda görebildiğimiz belirtiler. Az önce de söylediğimiz gibi bu endişelerin içeriği genellikle günlük hayatla ilgili endişeler oluyor. Ev yaşantısıyla ilgili endişeler olabilir, iş yaşantısıyla ilgili endişeler olabilir, sağlıkla ilgili endişeler yoğun olabilir, kendi sağlığı kişinin ya da yakınlarının sağlığıyla ilgili olabilir, kendinin ya da yakınlarının başına bir şey geleceğiyle ilgili endişeler olabilir. Tabii bu endişeleri hissettiğinde kişi her zaman bunu bir ruhsal bozukluğa bağlamayabilir. Çünkü bu kaygı bozukluğunda, yani yaygın anksiyete bozukluğunda halsizlik, yorgunluk da çok sık gördüğümüz bir belirti. Genellikle yaygın anksiyete bozukluğuna sahip bireylerde bu kas ağrıları, işte yaygın vücut ağrıları, gerilim tipi baş ağrıları, keza hani halsizlik, yorgunluk gibi belirtiler çok sık olduğunda dahiliye, işte fizik tedavi gibi gibi polikliniklere de başvurular oldukça sık görülmektedir. Tabii bu bölümlerde altta yatan başka bir hastalık, başka bir patoloji saptanmadığında burada bu semptomlara sahipseniz eğer mutlaka bir psikiyatrist değerlendirmesi uygun olacaktır.